Malı olduğu için çok mutluyum. Hepimiz birlikte arkadaşlarımızla yemekler yapıp evimize getirdik. Sonra hep birlikte bunları birlikte paylaşıyoruz. O yüzden çok mutluyum. Çok mutluyum.
Yerli malı için çok mutluyum. Herkes kendi evinden bir şeyler getirdi. Arkadaşlarımızla sıraları düzeltip yiyeceklerimizi masaya dizdik. Sonra hep beraber paylaştık. Bazı öğretmenlerin tabaklarını koyduk. Yerli malı için çok mutluyum.
Ben yerli maldan yani gerçekten çok iyi, yani çok seviyorum. Gerçekten her yıl oluyor böyle. Gerçekten bütün öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Böyle bir organizasyonda bulundukları için onlara çok teşekkür ediyorum.
Başla.
Evden yemekler getirdik, arkadaşlarımla paylaşıyoruz. Yerli malını çok seviyoruz.
Sesini yükselt, sesini yükselt.
Yerli malı haftası çok güzel. Annem bana pastalar yapıyor. Patlamış mısır yapıyor. Çok severim ben patlamış mısırı.
Başla. Hadi konuşun.
Dün öğretmenimiz kağıt yaptı, öyle başladı. Sonradan geldik, hazırlandık.
Bana bak, hadi başla.
Annem bana, babam bana pasta getirmişti okuldan. Ondan sonra annem de hazırladı. Ondan sonra babamla ben kardeşimle gittik.
Konuş.
Annem bana pasta yaptı, arkadaşlarımla yedik.
Başka?
Arkadaşlarım da getirdi, biz yedik.
Yerli malı haftası dolayısıyla bütün öğrencilerimiz evlerinde kullanmış oldukları yerli mallarını hazırlayıp getirdiler. Sınıfta bütün öğrenciler güzel bir şekilde paylaştılar. Paylaşma duygusu gelişti öğrencilerimizin. Birbirlerini tanıma, kaynaşmaya vesile oldu. Yerli malı haftası çok güzel geçti bu şekilde. Öğrencilerimize yerli malı kullanma bilincini kazandırabilirsek bizim için çok güzel bir davranış olur, mutlu oluruz. Teşekkür ederim.
Yerli malı başkasının malını kullanmayalım demek.
Başka? Kimin malını kullanalım?
Bizim ülkenin malını kullanalım.
Aferin, aferin. Başka bir şey söyleyecek olan var mı? Belinay?
Yerli malı mesela biz diğerlerin malını kullanmamaktır. Onların malını kullanınca onların malı parası çok olur, bizim paramız az olur.
Tabii kendi malımızı alırsak daha az para ödeyeceğiz.
Siz amele gibi böyle.